Lütfen başkanların arkasında durun. Geleceğim. Hem Burulaş çalışanlarına hem diğer büyükşehirde çalışanlara buradan selam gönderiyorum o güzel insanlara. İşini yapanı biz koruruz, kollarız. Hak ettiğini de alır bizden. Hiç merak etmeyin. Bütün işçiler için, bütün çalışanlar için söylüyorum. İşini yapan, çalışan, çünkü biz, biz o orada çalışan, o çalışma arkadaşlarımızla birlikte gülümseten projeleri ortaya koyacağız. Ve halkımızda, halkımıza hep beraber o hizmetleri sunacağız. Hiç merak etmeyin. Bizim, bizim onlara sahip çıktığımızı ancak o zaman anlayacaklar. Ve bugüne kadar nasıl Nilüfer'de biz çalışanlarımızla kol kola yürüdüysek, Büyükşehir'de de hep beraber çalışanlarımızla kol kola yürüyüp Bursalıları mutlu eden, gülümseten projelere imza atacağız. Hiç merak etmesinler. Hiç merak etmesinler. Akrabalarınız varsa, tanıdıklarınız varsa selam söyleyin benden. Hiç merak etmesinler. Mustafa abileri geliyor. Öyle değil, başkan başkan hikaye. Ya, ya da ne neler soruyor. Onun için hiç merak etmesinler. Ona buradan özellikle o çalışanlarımıza selam ve sevgilerimi iletiyorum. Hiç rahatsız olmasınlar. bir Nisan'ı beklesinler. Hiç de kendilerini belli etmesinler. Hiç önemli değil. Ben inanıyorum. İnanıyorum. Onlar bize destek olacaklar. Bizi de tanıyorlar az çok. Onun için onlara buradan huzurlarınızda Papaz Çeşme'den selam olsun diyorum. Bütün çalışanlara, bütün büyükşehir çalışanlarına, şirketlere dahil. Biz hem esnafı koruruz, aynı zamanda çalışanımızı koruruz ama işçimizi dost, e, ve çocukları, öğrencileri hepsine sahip çıkarız. Bakın sevgili anneler, sıfır dört yaş arasındaki çocuklarla birlikte anne ya da baba kim binerse, ulaşım sistemlerini kullanırsa ücretsiz kullandıracağız. Bunu bir. İki, yine anaokulunda ve ilkokul bire giden çocuklarımıza sağlıklı nesiller yetişmesi için her gün süt vereceğiz. Yine gençlerimize burs, yine çiftçimize destek, emeklimize destek. Emekliler perişan. Emekliler perişan. Perişan. Onlara destek olacağız. Bugün pazarları geziyoruz. Yine esnafı geziyoruz. Esnaf mutsuz. Alışveriş yapan mutsuz. Gençler mutsuz. Çalışanlar mutsuz. Çocuklar mutsuz. Kadınlar mutsuz. Allah aşkına bu ülkede, bu kentte kim mutlu ya? Kim mutlu? Hiç kimse değil. İşte, işte inşallah otuz bir Mart'ta vereceğiniz o büyük destekle birlikte mutluluğun penceresi açılacak. Hiç merak etmeyin.
Başkan, Bursaspor şampiyon. Bozbey, Başkan, Bursaspor şampiyon.